Uzun zaman sonra beraberiz. Bugün 300 abone özel video ve artı iftara özel, iftara değil Ramazan'a özel video ile beraberiz. Hepinizi çok özledik ve ailemizin büyümesi şerefine bence son kez Haziran'a 2 ay kala son videomuzu atalım diye düşünüyorum. Ve aramızda yeni kişiler var. Dabbe ve Şafak adında ve uzun zaman sonra Ömer'le Hira da geldi. Alkış! Ve beni de endamımdan tabii ki de tanıdınız, böyle kraliçenize itaat edin şeklinde oturduğum için.
Ben çok çirkinim.
Sus sen Dabbe'sin. Hadi gidiyoruz.
Ben tabii. Arkadaşlar gelin beyaz ışık kapısına.
Okula gidiyoruz abucu.
Gel. Hayır, beyaz ışık kapısına.
Abucu okul zamanı. Gecenin ikisinde okula gitmemiz lazım.
Bana ne? Ya ama ben korkulu.
Arkadaşlar okula tabii ki de neyle gidilir? İnsanlar neyle gider? Bisikletle. Ama ben kişneyen ata bineceğim. Okula gidiyoruz. De.
Durun, ben daha gitmedim.
Hayvan hastanesi. Benim atımı buraya koymam gerekiyor. Atım benim bir evcil hayvan. Atım gel. Atım koyuyorum. Atımı kabul et. Hayır. Atım. Yok hayır. Wow. Eşek. Eşeğimi alıyorum. Eşeğimi koyalım bakımın.
Hayır, küçük araba.
Eşeğim iyi misin?
Hayır, küçük araba.
Eşeğim iyi misin? Eşeğime ne yaptınız?
Arkadaşlar mükemmel arabayla geliyorum ben.
Evet, buradan çıkıyoruz. Okula gitmemiz lazım. Okula geç kaldık.
Aa, kaza yaptım.
Gecenin üçünde çıkıyoruz.
Bu arada öğretmenimiz kim bizim?
Çünkü otobüslere zam geldi. Zam geldiği için gecenin üçünde yürüyerek çıkmaya başladık. Yani yürüyoruz ki sabahın 7'sinde okula varabilelim. Ambulansa bineyim. Fenalaşıyorum çünkü. Fenalaşıyorum. Okul nerede? Okul bulamıyorum. Herkes okula gitti. Ben bir kaldım. Nerede okul? Okul, okul neredesin okul? Şu an saat 3.
Abi kapı nerede?
Güneş doğmadı.
Ben hala bulamıyorum.
Yani sahur henüz bitmedi. İmsak vakti, hala su içebiliriz. Ah! Sen kimsin?
Ya kapı nerede? Buldum.
Nerede? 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 Güneş doğmak üzere, son kez su içmeliyim. Hayır. Su içmeliyim. Su. Yani su yerine süt içiyorum ve sütü böyle kemiriyoruz. Tamam.
Arkadaşlar dersimiz matematik falan. Fakat kim öğretmen?
Oruçluyuz. Ay oruçlu oruçlu ne, ders ne?
Arkadaşlar ders matematiktir. Bir saniye, ben müdür odasına gidiyorum.
Hayır, oruçlu oruçlu dersi çekemeyiz. Ben gelmiyorum. Gelmiyorum ben.
Arkadaşlar Lütfen matematik dersi odasına gidiniz. Eğer gitmeyenlere 5000 lira para cezası yapılacaktır.
Ya oruçlu oruçlu matematik dersi işliyoruz.
Lütfen matematik odasına giriniz.
Kalk. Orası benim yerim, kalksana.
Lütfen matematik.
Kalk diyorum.
Sen kimsin? Hadi matematik.
Senden kopya çekeceğiz. Arkadaşlar sadece ellerime bakın. Dabbe bizi çarptı. Çarpılmışım.
Sen çok saygılı birisi. Bak ayakta bekliyor. Ay ya. Çok saygılı, çok saygılı.
Allah'ım oruç oruç gördüğüm manzaralar ne olacak böyle benim? Oruç oruç nelere maruz kalıyorum. Hocam. Hocam.
Ne?
Hocam. <laughs> Hocam bir şey söylemek istiyorum hocam.
<laughs> Ne?
Hocam.
Bok, bok.
Hocam oruçluyuz, acaba bize biraz kopya verebilir misiniz?
Hayır. Evet arkadaşlar, hatırladığınıza göre bugün sınavlar olacak ve şu anki sınav yeter artık.
Hocam. Hocam. <laughs> Hocam susuyorum.
Herkese sıfır.
Hayır tamam. Otur yerine. Hoca ağlamaya gitti. Hocam geliyorum, ağlama. Hocam hayır. Hocam oruçsunuz, yemek yemeyin.
Oo.
<laughs> Hayır hocam. Hayır. Orucunu bozuyor hocam. Sakın orucunu bozma. 60 gün tutmak zorunda kalırsın. Hayır. Hayır. Beni sınıyorlar. Yemem.
Arkadaşlar şimdi tekrar müdür odasına gidiyorum. Bu kadar ağlama yeter. Yeter!
Ay tamam, hoca sinirlendi. Herkes otursun, ben sana...
İçimdeki şeytanı çıkardınız.
Hocam. Okul bu nasıl bir okul? Dark Lader gelmiş ve elinde kılıç savuruyor ve sen hala matematik derdindesin.
Arkadaşlar ders <laughs> matematik dersidir.
Oruç oruç bizi burada doğuruyorlar.
Lütfen matematik dersi odasına giriniz.
<laughs> Hocam tuvaletim var. Sahurda 1 litre su içtim.
Git.
Gidebilir miyim?
Gitme.
Gidiyorum. Hocam tuvalet nerede? Kapıcı.
İkinci ağlamaya gidiyorum. Yetti artık.
Hocam. Aman Allah'ım, burada savaş çıkmış.
Yerine otur.
Burada savaş çıkmış. Ben gidiyorum.
Hepinizi ezeceğim artık.
Bakın bak, hayrına okulu da süpürüyorum müdür. Bana maaş ver.
1 lira veririm.
Teşekkür ederim. 2 olsun bari, yol parası. Aa teneffüs mü hocam?
Hayır, dersi daha işlemedik ki.
Hocam sorun var. Hocam soru var benim.
Tamam.
Hocam. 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 Üçgen bunu benim kim önüme koyuyor?
Arkadaşlar matematik dersinde
Ah! Hayır.
matematik sınavı olacaksınız bugün.
Hocam önüme yemek geliyor. Halüsinasyon görüyorum.
Merak. <laughs>
Hocam sütü hayır! Orucumu bozdu. Orucumu bozdu. Hocam orucumu Burası haramcıl insanlarla dolmuş.
Arkadaşlar hepsinin sınavına gelmeyenler 0 alacak, merak etmeyin.
Ben haramcıl...
Ve burada olan herkes 100 alacak.
Ah.
Her 3 kişiye 100.
Tamam. Geldim.
Hira'ya, Nusret dostuma ve Muhammed'e 100. Diğerlerine 0. Evet arkadaşlar, dersimiz bu kadardı, çıkabilirsiniz.
2 artı 2 5 mi? Aa, merhaba süt.
Bitti ders.
Hocam 2 artı 2 5 mi ediyor? Süt merhaba.
<laughs>
<laughs> Romantik bir şey. Hayır, sütü yemeye başladım. Hayır. Hayır, oruç gitti, oruç gitti, oruç. Hocam siz oruç tutmuyor musunuz?
Ben tansiyon hastasıyım.
Hocam.
Ben hastayım, o yüzden tutmuyorum.
Hocam.
Evet, ben hastayım, o yüzden tutmuyorum.
Hocam. <laughs> Hocam ikram ister misiniz? <laughs> Hocam. Bağlandık birbirimize birden.
<laughs>
Ay burası fena. Arkadaşlar halüsinasyon görmeye başladım.
Arkadaşlar teneffüs, ben gidiyorum öğretmenler odasına.
Arkadaşlar hadi okuldan kaçalım. Koşun.
Hadi okuldan kaçalım, koşun.
Hocam size ne oluyor?
<laughs> Koşun.
<laughs> Hocam sizin kaçmamanız gerek.
Koşun.
Arkadaşlar benim rüyalarım da böyle karmaşıklaşıyor fenalaşmak. Ah hayır, intihar ettiler.
Şimdi ben burada bir iş yapıyorum.
Bu hayatımda gördüğüm en sanatsal kaleye yıkacağım. Abucu nasıl yapıyorsun? Wow. Ben de yapıyorum.
Ya kalemi bozdunuz, bana ne? Ezerim hepinizi.
Ah, benim yaptığım şu küçük şaheser. Hadi. Yarışa girelim. Benimle takım olmak isteyenler kıvırsın.
Tamam.
Biz klonumla takımız. Hadi klonum sür.
Dur. Dur manyak. Daha yarış başlamadı.
Klonum daha yarış baş. İmdat kaçırılıyorum.
<laughs> Ben de.
<laughs> İmdat kaçırılıyorum.
İmdat. Evet abi, ben şu an geri götürülüyorum.
Prensesi taşı.
Ortaya.
Prenses çok ağırsın ama.
Dur.
Bak klonum.
1.
Yavaş sür, ağzımıza su kaçmasın, tamam mı?
1. 2.
Zaten sırtımda biri öldü.
3.
Bizimki uçmuyor. Ah!
Wow, ne oluyor?
Ay! Ay fenalaşıyoruz.
Fenalaştık.
Kendimi göremiyorum çünkü Ömer sırtımda, şuna bakar mısınız? Kas yığını gibi. Ay fenalaşıyorum şu an. Arkadaşlar. Ay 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 ölüyorum. Sana dedim. Ağzıma su kaçıyor. Ağzıma su kaçıyor. <laughs> Hayır.
Tükür.
Tükür. Hayır, duş alma yeri bile var.
Bilmiyorum.
Hayır, bir dakika, Ömer abdest alıyor. Ömer.
Bir de almaya ben burada yıkayayım.
Pide ilk ben alacağım.
Hayır ben pide nereden alınıyor kanka söylesene.
Ekmekçiden. Fırını ilk ben bulacağım. Çekil.
Siz istediniz bu kavgayı.
Fırın nerede? Fenalaşıyorum, fırını bulamıyoruz. Şu an ıssız bir vadiye gidiyorum. Ağrı Dağı'nın zirvesi gibi. Ay, onur listesi var burada. Onur listesinde ben var mıyım? Dünyanın en iyi YouTuber'ları. Ah, poz veriyorum. Şöyle biraz poz vereyim.
Neredesin?
Onur yerindeyim. Ben onurlu bir insanım, tamam mı? Burada biz yokuz.
Wow.
Burada biz yokuz. Ramazan vakti bir robot gelmediği kalmıştı. Allah razı olsun. Wow, haramcıl yer. Hemen oruç tutmayanları tespit etmeliyim. Mübarek herkes oruç tutuyor. Wow. Ramazan!
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar şimdi susalım.
Ramazan!
Ezan okunuyormuş gibi ses verelim. Olur.
Allahu Ekber, Allah.
Ya susalım be.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Tamam, koyduk bunu giye. Ah! Ezan okunuyor. Arkadaşlar, Ramazan konserimize sonra devam edeceğiz. Hoş Hira'da ekmek almadık senin yüzünden. Bizi kulüplere getirdin. Haram haram işler.
Abi.
Hira bin. Hira binsene. Aa, binemiyorsun. Hoşçakal Hira.
Evet canım işte ben imanlıyım.
Ah! Hira beddua etti bana, kesin kaza yaptım. Ekmek kalmamış. İnanamıyorum, ekmek kalmamış. İşime yarayacak her şeyden almam gerek. Ay, kutu fenalaşıyor. En çok ben alacağım, göreceksin. Bu malzemelerle ekmek yapmaya çalışacağım. Şu pastadan da alayım. Bu pasta da çok güzel gözüküyor. Bunlar hepsi beleş sanırsam. Kasiyer yok. Din don don. Aa, kapı açıldı.
Gir.
Burcu'nun evini gezip eleştireceğim. Bir kere bak. Perdeler tam bir Ramazan evi gibi olmuş. Tebrik ediyorum. Bir şey diyeceğim. Bu ev gerçekten Türk evlerine benziyor. İyi geceler.
Hayır bir dakika, iftarı yapmadan yatamayız. Oh no, hayır.
Ben şu an şey yapıyorum.
Çiğdem, ben buradan çıkamıyorum.
Tek sofrayı hazırlamaya çalışan ben miyim?
Evet, çünkü sen ev misafirisin. Biz mi hazırlayacağız bir de yerli soba. Arkadaşlar yatağımın içinde sıkıştım ha.
Kızım dur dur, sakin ol.
Wow, bu ev çok iyi, çok iyi. Beğendim, beğendim.
Bakayım.
I like it, I like it. Okundu değil mi ezan? Hadi oturup yiyelim artık.
Aa, bu oda benim. Bu oda benim.
Abucu daha kendi odalarını tanıyamıyor. Evet. Nimeti öpüyoruz. Ellerine sağlık abucucuğum.
Ay sağ ol, sağ ol.
Kafam kadar tavuk bulmuşsun maşallah, hormonlu herhalde.
Evet.
Sahura kadar oturmayı düşünüyorum.
Gelin evimi tanıtayım size.
Hayır, sahura kadar oturacağım.
Silik küçük şey. Evimi tanıtacağım.
Ben sahura kadar oturuyorum. Ben senin evini çoktan sen olmadan tanıttım zaten.
Aa! O da işgal altında.
Evet. Hayır, burada bu kadar koltuk varken yeni bir koltuk açma merakı nedir? Ama güzelmiş, ben alacağım bunu. Hayır, ben alacağım. Hayır. Nankör.
Japonya'dan bir kutu gelmiş. Nasıl dostum?
Japonya'dan bir kutu mu gelmiş?
Saat sonra sahur olacak.
Ay şu şeyi. Bakalım, bana ver şunu. Hanımefendi gibi oturuyorum. Çünkü ben kraliçeyim. Kraliçenize itaat edin.
Hayırdır, ev benim.
Kraliçenize itaat et.
Ev benim, sana ne oluyor?
Kraliçenize itaat et.
Nerede?
İçindekilerde ne yazıyor?
Burada
Bir dakika. Hamsi yazıyor Abucu. Abucu hamsi yazıyor.
ye işte, hamsi yararlıdır.
Hayır. Hayır. Aa! İyi geceler ahali. Sahura bizi kaldırmayı unutmayın.
Mis gibi kokuları gelsin.
Ah. Hamsi kokusu alıyorum. Ay ne oluyor bir bakayım. Hayır! Bunu nasıl yaparsın cani? Cani git bu evden. Git bu evden. Burada olmayı hak etmiyorsun.
Hamsi hatta yiyeceğim.
Hayır. Hayır.
Nasıl dostum, gözünün içine baka baka yedim.
Senin var ya. Bitti sen. Senin var ya, yolacağım. Senden daha hızlıyım. Yoluyorum. <laughs> Sahur yemeğim sen misin? Çekil şuradan kanatlı böcek.
Bak arkadaşlar, yemeklerinize başlayın.
Hadi yiyelim.
Ezan okunacak.
Hayır, okunmadan son kez su içmeliyim. Hayır. Ah, hayır.
Allahu Ekber.
Suyu içemedim ama hocam.
Allah! O Ekber. <laughs> Ya ne yapıyoruz ya?
<laughs> Abucun ezan, <laughs> yıllardır bu ülkede her gün 5 vakit ezan okunuyor.
<laughs>
Nasıl ezanı bilmezsin, beni delirtme.
Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Muhammed iman gücüyle uçuyor.
<laughs> Ben de uçacağım şimdi.
Ben de uçuyorum iman gücüyle.
Ben de. Bu yemek yedi.
Sadece ayağıma bak. Hangi yerloz?
Bu.
Hangi yerloz idam edilmeli?
Şafak.
İdam edileceksin.
Deli misin? Bu Allahu Ekber diye.
Hadi, cesaretin var mı?
Evet.
Cesaretin varsa gel.
Çok kötü şeyler yapıyor ona.
Bayılıyor sanırsam.
<laughs>
İmana gel.
Çok kötü bir şey yapıyor.
İman gücüyle seni yenebilirim. Hadi. Come on.
Gel.
Unuttum deyip hala yiyor. Ay ben de su içiyorum. Hayır.
Ay imansız.
Bu eve bir şeyler oluyor.
Seni iman gücünle döverim.
Bu ev haramcılaşmaya başladı. Bu evin çıkış kapısı nerede? Arkadaşlar bu arada benim fashion yürüyüşüm var. Bu fashion yürüyüşümü göstermek istiyorum. Şöyle. Nasılım arkadaşlar? Çok güzel yürüyorum değil mi? Fashion yürüyüşüm bu.
Hadi ondan sonra gelin.
Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Biraz absürt bir video oldu. Ama komik olsun istedik. Çünkü normal oturup iftar yapıp kalksaydık bence o kadar eğlenceli olmayacaktı. Böyle komikleştirmek istedik. Ve bir, nasıl desem, bu aralar maalesef 2 ay boyunca bir daha görüşebilir miyiz bilmiyorum. 200-300'e özel video biraz böyle eskileri kadar güzel olmadı. Böyle biraz eğlencesine yapmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. İzleyip eğlendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hepinize çok teşekkürler destekleriniz için. Açıkçası bu kadar hızlı büyüyeceğimizi tahmin etmiyorduk.
Artı video atmadan <laughs> sana.
Evet, biz video atmadan abone olmanız çok hoş bir şey. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Biz YouTube'u terk etmiyoruz. Benim 18 ve 19 Haziran'da sınavım var. O sınavdan sonra tekrar geleceğim, aktif olacağım. Discord grubu kurduk. DC. Acemiyiz Biz adına. O kanala gelebilirsiniz. Hani diyorduk ya hep beraber oyun oynayalım, işte vakit geçirelim. Fakat birbirimizle pek etkileşime giremiyorduk. YouTube'dan zor oluyordu. Eğer istiyorsanız o kanala girebilirsiniz. Tabii evet sizleri çok seviyoruz. Tabii ama zorun şeyleri var, kuralları var kanal için.
Umarım güzel olur. Orada biz de varız. Abucu'yla ben. Bol bol konuşuruz. Oyun oynayamıyorum ben pazar günleri ama Abucu oynayabiliyor. Beraber oynarsınız. Beraber muhabbet de ederiz. O zaman bu kadardı. Aydınlanmayla kapatalım. Hoşça kalın. Niye beni fenalaştırıyor? <laughs> Hayır, niye darp ediliyorum? Ay fenalaşıyorum. Neredeyim? <laughs>